Çocuk yaştaki birini burada canlı canlı gömmüşler.
Million more because you have to cancel it your flight ticket and you have to stay if you touch it.
If you touch. Bu dediklerinin hepsini yapmanız gerekiyormuş. Onun için buna dokunmak yasak, kimse dokunmuyormuş.
But do not drinking, eh?
Hmm. Hmm.
You will get the punishment.
Bu köyde hiçbir şeye dokunmamamız lazım. Her şeyin bir cezası var. What is the punishment?
Uh, the pig, yeah.
Pig.
How big the the pig? How big? Uh, depend on how big our mistake, yeah.
Ha. Bu gördüğünüz kakao. Bu şekilde bakın bu kadar. Bu dünyanın en pahalı kahvesi zaten. Evet, bu gördüğünüz tütün. Hmm.
You feel enough and take away.
Hmm.
Yes. So you are the first Turkian, yeah? I think.
Öyle mi?
Yes.
Evet, ilk ilk Türk benmişim arkadaşlar. First Turkey ya.
First Turk. Yes. It's the yellow one like this.
Hmm.
Kalau yang bagus. It's a good one like. No, no, that is a it a it's a uh, the not good like this.
Not good. Hmm. Hmm.
But you can eat it, but please do not too much, ya. Nah, malu tuh orang China.
Evet, candle nut diyor da buna bakmam lazım ne olduğuna.
Nah, Mary tu awai na koda.
Yemeklere karıştırıyorlarmış, bir de ilaç yapıyorlarmış bundan. Cevize benziyor ama hepsinden farklı. Evet, merdivene bakın.
In the north of Jakarta.
Peru'daki gibi. Hop, bu şekilde çıkıyorsunuz.
So the young leaves of like this one, we boil together in the in the pot when you fall down, but they have to do massage first, and after massage again.
Hmm. Hmm.
When you you know sometimes you're you do like this when you're falling down, so they have to fix it and boil it, macadamia and the leaves, this one, tomatoes together.
Hmm. Hmm. But, ha. Hmm. Leaves ha, together. Hmm.
Do not uh, big tomatoes, eh? It's not not too good quality. It's already <laughs> created by by human, eh?
Ha.
<laughs> It's this one.
Evet, ikisini karıştırıp bir ilaç yapıyorlarmış. Bu Saga köyü çok keşfedilmiş bir köy değil. Harita üzerinde gördüm ben, yol üstünde. Gelmek istedim, harbiden geldiğimize değdi yani. Your name is Maxi.
Yes, Max.
Maxi. Maxi'nin babasıyla dedesi şefmiş. Burası onların mezarlığı. Şu, şunlar da mezarlık ama bu şef için özelmiş burada tepede.
Now you don't have chief. Now do you have chief? You. You are the chief. <laughs>
You can ask them.
Who is the chief? <laughs> See.
Wait, there are three chiefs we have, yeah?
Ah, three chief.
Because different, the different clan. It's for Limbu clan, and this is for Le Wolo.
Ah.
This is our house. This is my our house.
Ah.
And then the second one over there, we call the that house uh, Dalawolo.
Talabora.
From second one, eh? From the top.
Hmm.
Yeah.
So which tribe is this?
Uh, we are part of the Lioness tribes. In, in the regency, there are two big tribes. In the people lives around Ende to west part.
Hmm.
And then from uh, since um, the name of the village Wolotolo, maybe on the road you met the Wolotolo village, until in uh, border with uh, Sika Regency, we are part of the Lioness tribes.
Yeah. Hmm. Okay. Hmm. Lioness tribe.
Yeah, we speak Lioness.
Ah. Lioness.
Yes.
Ah.
So people in the Lioness tribes, we speak Lioness.
Lioness. Ah.
Yes. And the people in Ende, they speak Endenese.
Hmm. So Lioness, how do you say hello?
Hello, hi, uh, Ngeramba.
Nramba.
Ngereamba.
Nriamba.
<laughs> Ngereamba.
Nriamba. Nriamba. Nramba.
Ngereamba.
Ah.
Uh-uh.
How do you say thank you?
Uh, terima kasih sama in Indonesia.
Terima kasih sama.
Yeah, in Lioness tribe same like Indonesian.
Same. Ah. Indonesian.
Yeah.
Ah. So it's mix of Bahasa and in Indonesia.
Bahasa, yes, in Indonesia.
Okay.
Yeah.
Burası aşırı kutsal bir yermiş. Bütün ritüelleri bunun çevresinde yapıyorlarmış.
You know,
on üçüncü yüzyılda bu gördüğünüz çocuk yaştaki birini burada canlı canlı gömmüşler. Bu o dönemki inanışa göre, ritüellere göre bir kurban adama oluyor. Tabii şu an bu devam etmiyor. Şu an ise domuz kesiyorlarmış burada. Çok enteresan yani, bu sekiz yüz yıl önce böyle bir ritüel yapmışlar. Çok değişik bir köy ya.
yeah. The horse, the horse of uh, he went to the waterfall that found only the horse.
Hmm. Hmm.
And then if you already change this pole, we have to make a dancing together in this part.
Hmm.
And you have to feeding the food for all of the local for two weeks. I try to count around two hundred million.
Hmm. No. two hundred million.
Yeah, if you have uh, two hundred million more, because you have to cancel it your flight ticket and you have to stay if you touch it.
<laughs> If you touch. <laughs> Evet, dokunursanız bu direğe Bu dediklerinin hepsini yapmanız gerekiyormuş. Onun için buna dokunmak yasak. Kimse dokunmuyormuş. Bu Gaga dedikleri bir adam varmış. Burada çizmişler. Bu onun eviymiş. Bu eski dönemlerde mahkeme, yani hakim gibi bir adammış bu. Kararları bu veriyormuş. Bir gün arak toplamaya çıktığı zaman burada onu resmetmişler. İçki yapımını göstermiştim size. Bu arkadaki de bambu. Bunun içine topluyormuş. Sonra bir gün geri dönmemiş. Geri dönmediği zaman da burası onun evi. Onun anısına burayı yapmışlar. Bu çizimleri vesaire. Böyle enteresan. İleride de bir tane tam şu aradan, bilmiyorum tam olarak görünüyor mu? Bir tane şelale var. Onun altında bu sırtındaki bambu çantayı ve atını bulmuşlar. Sonra orada bir aynı zamanda bir tane mağara var. O mağarayı onun mezarı kabul etmişler ya da yani öldüğünü de bilmiyorlar aslında, ölmediğini düşünüyorlar. Bir gün gitti geri gelmedi gibi düşünüyorlar. Onun için burası çok önemli bir binaymış onlar için. Enteresan. Gerçekten. Evet, buraya sadece erkekler girebiliyormuş. Ah, only man.
Yes.
So what is this? Special
Okay, we call kadaya. So we use for meeting, we use for, uh, and also put the instrument, yeah, instrument, yeah.
instrument. Hmm.
So when we, uh, when we cut the trees or to pro prepare the material before we going to the forest or cut down the, you have to making the dancing like this one. This is drums, but do not ringing, eh?
Hmm. Hmm.
You will get the punishment. <laughs> Yes.
Hmm.
So we have a special in the, with this one. So
What is the punishment?
uh, the pig, yeah.
Pig.
How big the, the pig? How big? Uh, depend on how big our mistake, yeah.
Ah.
So the people from that house, yeah, they will judge you.
Yes. Ah.
<laughs>
This is?
Okay, uh, but it's difficult, eh? We do dancing like this with this one, yeah.
Hmm.
But too difficult, yeah. Yeah, with the instrument also. The gongs put in a dead house, yeah. In a Gaga's house, yeah.
Ah, in that house. Hmm.
Not here. Before we take out or we save or put again, we have to kill the rooster.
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 Hmm.
It means like, uh, to permission.
Hmm.
Yeah. Put the blood of the rooster, uh, the blood of the rooster in the gong, and then you can take out.
Hmm. Hmm.
And then when you put back, yeah, put it back, you have to kill again.
Hmm. Hmm.
So,
Evet, bu köyde hiçbir şeye dokunmamamız lazım. Her şeyin bir cezası var.
So these are the stories. Hmm?
So most of our money is spent for the ritual, yeah.
Hmm. How much for one rooster? How much?
Uh, uh, normally for the sacrifice, yeah, it's around two hundred and fifty thousand rupees.
Thousand.
Yeah.
Hmm, one.
One, yeah, normally, yeah.
Hmm.
But it's small ones. Sometimes we have to, we can do apologize, yeah, special for this man is Lucky Sagi, the man found it. So we have to apologize, apologize to this man, and then to two girls over there.
Lucky Saga?
Lucky Sagi, the man uh, who found this village.
This village, huh?
Yes, it was a thirteen generation ago.
thirteen.
thirteen generation.
Ah, thirteenth century, yeah.
One three, yeah. Yes.
This is
Uh, he has two wives.
two wives.
Yeah, Guru and Kara.
Ah.
Yeah, this Lucky Saga.
Guru and Kara.
Yes.
Guru.
Yes. I can touch, yeah, because I'm a chief, yeah.
Kara. Hmm. Yeah, <laughs> chef.
Guru, Kara, yeah.
If I touch, punishment.
No, really.
<laughs>
Ho, ho. Yeah, Guru, yeah, yeah.
Okay, Guru, Kara.
And Kara, yeah. See?
Two wives. Hmm, iki tane eşi varmış.
Yeah.
Las, Lucky Saga.
Lucky Saga.
Maxi'nin babası şef burada yatıyor ve dedesi burada yatıyor. Maxi de üç şeften birisi şu an. üç tane klan aynı yerde yaşıyorlarmış. Maxi öldüğü zaman dedesini çıkaracaklarmış. Şu gördüğünüz şeyin içine koyuyorlarmış. Öyle değişik bir ritüeli var. Ve onu buraya gömecekler. Çok ritüeller çok enteresan. Vallahi iyi ki gelmişim buraya. İnanılmaz <laughs> enteresan şeyler öğreniyorum. Şansa bir de Maxi de İngilizcesi iyi. Bu gördüğünüz kakao. Evet, bunun içinden çıkan çekirdeklerle yediğiniz çikolatalar yapılıyor. Kakao çekirdekleri. Bunu da köyün etrafına dikiyorlarmış bu ağaçları. Çünkü uzağa dikerlerse maymunlar gelip yiyormuş. Burada koruyabiliyorlarmış. Bu da diğer bir türmüş. Gördüğünüz gibi kırmızı. Evet, kakao, muz, yan tarafında kahve var. Hepsi bir arada yetişiyor.
Oh, this one.
Evet, kahveler toplanıyor.
What you want?
<laughs> Coffee.
Yes, coffee. So like this, they pound it in that place, then they drying like this.
Ha.
Because they want to get money early.
Öyle.
They drying coffee like this, and then in the upstairs there, they want to stay safe longer.
Ha.
So that's why they have to uh, drying coffee with the skin.
Hmm. Hmm.
Şimdi bu şekilde yaptıklarında daha hızlı oluyormuş. Eğer saklamak istiyorlarsa yukarıda çektiğim gibi kabuğuyla beraber kurutuyorlar. Evet, bu şekilde kurutulursa iki buçuk yıl kalabiliyormuş depolarda. Bu yani içi kırılmamış hali. Meyvenin içinde şu an hala kahve çekirdekleri iki tane. Eğer diğer yöntemle yaparlarsa bir ayda hemen bozuluyormuş. Aroması her şeye gidiyormuş.
And this one, do you know luwak? This one?
Ha, luwak this one.
It's luwak, but they already separate. Actually, they have look like this one.
Ha.
It's uh, in one package, yeah.
How they find luwak? In the forest.
Uh, when we, especially in the harvest time like this, when we uh, walk on the on the jungle, <laughs> I don't know why the chief they put the poo in the top of the stone.
Ha. Ha, really?
Yeah, so mostly we found on the top of the stone.
Ha. <laughs> They like, they like.
<laughs> Stupid, Stupid, yes.
Ha.
But difficult to find in a but the location in the in the forest.
Ha. Evet, bu gördüğünüz luwak kahvesi. Misk faresinin kakası. Bunu da şöyle buluyorlarmış. Tarlaların arasında hep taşın en üstüne kakasını yapıyormuş hayvan. Onun için bulabiliyorlarmış bu şekilde. Bakın bu kadar. Bu dünyanın en pahalı kahvesi zaten. Bu da normal kahve. Renkleri her şeyi farklı. İşte bu şekilde yapıldığı zaman bir ay dayanıyormuş. Evet, bunun kilosu elli binmiş. Luwak'ın ise yüz elli bin. Yine köyden alırsanız işte fiyatlar böyle acayip ucuza denk geliyor. Marketlerde kaç katı. Evet, bu gördüğünüz tütün.
Yeah.
Bunu işte sarıp içiyorlar. Ha, you put like that.
Put the tobacco. If you feel enough, you know, take away.
Hmm.
Take the, the cut it, yeah.
Hmm, you cut. Hmm.
And uh, of course, with the fire, eh, you have to put in the fire.
Evet. Evet, muzun bu kabuğunu işte sigaranın dışına sarıyorlar. Ya da mısırın koçanını sarıyorlar. Ya da palmiye ağacınınkini kullanıyorlar. Kendi tütünlerini kendileri yapıyorlar.